Merhabalar arkadaşlar, Marifetli Hanım altmış bir YouTube kanalıma hoş geldiniz. Görmüş olduğunuz gibi burada on adet bitmiş halde bir yazmam var. Ee, bu yazmalara hangi modeli kullandık, hangi renkleri yaptık, hangi yazmaya hangi modeli uyguladık bunları göstereceğim. Ee, genelde Instagram'dan takipçilerim bu yazmaya hangi model yakışır tarzında sorular soruyorlar. Ee, bu arkadaşlarımıza da biraz da olsa yardımcı olmak istedim. İnşallah videom e, sizler için faydalı olur arkadaşlar. Şimdi tek tek yazmaların açık hallerini, genelde hepsi Reyyan marka arkadaşlar, bunu söyleyeyim. İplerimin markası da Altın Başak. E, şimdi tek tek bunları açarak e, hangi renkleri, hangi modelleri, nasıl bir yazmaya uyguladık bunları göstereceğim. Evet arkadaşlar, öncelikle e, şöyle Reyyan marka bir yazmam var. Lila renginde, zemini lila renk. E, modeli bu şekilde bakın. Bunun yapım aşamalarını, buradaki göstereceğim modellerin hepsinin yapım aşamalarını e, önceden paylaşmıştım arkadaşlar. Videoları mevcut. Bu şekilde arkadaşlar. Şimdi yazmamın modelini göstereyim sizlere. Bakın yazmamın modeli de bu şekilde çiçekli, böyle bir oya ve renkler. İçindeki tüm renkleri kullandım arkadaşlar. Müşterimin isteğiyle e, tüm renkleri uyguladık ve bu şekilde bir model yaptık. Şimdi ikinci yazmamıza geçelim. Evet arkadaşlar, sırada tek renk bir yazmam var. Kırmızı renkte yazmaya kırpma modeli uyguladık. Yine bunun da yapım aşamalarını e, ben paylaşmıştım. Şöyle kırpma, e, pudra rengi arkadaşlar. Ortaya pudra ve kırmızı kullandık. Düz renk arkadaşlar. O yüzden e, açmaya gerek duymuyorum. Şöyle düz renk bir yazma. Yine Reyyan marka yazmam. Bu şekilde yapmış olduk. Şöyle göstereyim. Gerçekten çok şık arkadaşlar. Bunları, bu modelleri müşterim seçti. Ee, biz de uyguladık. Evet, üçüncü yazmam arkadaşlar. E, acı kahverengi. Çok fazla videoda belli olmuyor olabilir ama e, acı kahve. Şöyle kenarına da çok güzel çıtı pıtı bir model uyguladık. Yine bu modelin de yapım aşamalarını anlattım. E, şöyle göstereyim arkadaşlar sizlere. Gerçekten çok güzel sütlü kahve ve yazmanın kendi renginden ipleri uygulayarak yaptık. Üçüncü yazmamda yine bu şekilde düz renk bir yazma. Hemen diğer yazmamı alayım. Bu da arkadaşlar yine Reyyan mor yazma, e, zemini mor bir yazma. Hemen şöyle açayım modelini. Bunu çok önceden almıştım. Çok beğenerek almıştım bu yazmayı. E, gerçekten çok hoş bir model. Buna da püskül modeli uyguladık arkadaşlar.
Yine müşterimin isteği üzerine içindeki tüm renkleri kullandım. Gerçekten çok çok güzel bir model oldu. Şöyle püskül modeli. Çok beğendiğim bir model arkadaşlar ve yazmanın rengini de gerçekten çok beğenmiştim. Alırken de çok beğenmiştim. Bu da arkadaşlar dördüncü yazmam. Şimdi beşinci yazmamı göstereceğim. Yine Reyyan marka bir yazma. Bu şekilde bir model uyguladık. Üstü sık iğneli, altı da pırpırlı bir model. Şimdi yazmamın açık halini göstereyim. Zemini kiremit rengi arkadaşlar. Çok güzel. Yine çiçekleri olan bir yazma. Şöyle kendi renklerinden kullandık. İçindeki renklerden. Böyle bir model yaptık. Evet, sıradaki beşinci yazmam arkadaşlar. Hemen bakayım beşinci, altıncı yazmam. Bu da sonsuzluk modeli. Yine Reyyan marka yazmaya yaptık. Hemen yazmamı açayım şöyle biraz desenini sizlere göstereyim. <clears throat> Bu şekilde arkadaşlar. Yine çok güzel. E, bu yazmayı yeni aldım. E, gerçekten çok hoşuma giderek almıştım bu yazmayı da. Bakın şöyle sonsuzluk oyasını bu renklerle bu şekilde uyguladım. Yine müşterimin isteği üzerine bu renkleri kullandım arkadaşlar. Gerçekten çok hoş bir model oldu. Yazmasına da çok yakıştı. Şimdi sıradaki yazmamı hemen göstereceğim. Evet, mor bir yazmam var arkadaşlar. Bu da yine e, düz renk bir yazma. Buna da fiyonk modeli uyguladım. Yine müşterimin isteği üzerine şöyle pembe ve e, açık lila e, renkleriyle çok güzel bir model yaptım. Bu şekilde arkadaşlar modelim. Tabi videoda renkleri biraz daha farklı çıkıyor. Normalde e, yazmam bu videoda göründüğü renk gibi değil. Bunu söylemiş olayım arkadaşlar. Bunların yapım aşamalarının hepsi YouTube kanalımda mevcut. Oradan bakabilirsiniz. Şöyle bir yazmam var. Yine asker yeşili ve deseni gerçekten çok güzel bir yazma arkadaşlar. Görüntümü netleştireyim. Bunun modeli de bu şekilde. Bunun da yapılışı e, ilk videolarımda var arkadaşlar. Aşağı kısımlara inerseniz eğer kanalımda orada bulabilirsiniz bu modelin yapılışını. Şöyle göstereyim. Gerçekten çok hoş bir model. Yazmanın deseni de çok güzel arkadaşlar. Ben çok beğenerek almıştım yine. Şöyle bir desenimiz var üzerinde.
Modelim de bu şekilde uyguladık. Yine müşterimin isteği üzerine bunu da tamamladık. Tekrar Reyyan marka desenli bir yazmam var. Pudra zeminli. Çok hoş, çok güzel. Bunun da arkadaşlar yine videosu e, ilk e, videolarımda mevcut. YouTube kanalımdaki ilk videolarda bu modelin yapım aşamalarını bulabilirsiniz. Öncelikle size yazmamın modelini göstereyim. Bakın bu şekilde çiçekli bir model. Çok güzel. Hemen şimdi yazmamın kenarına uyguladığım modeli göstereyim. Şöyle yakından tutalım. Bu şekilde arkadaşlar Instagram sayfamda da bunların görsel halini bulabilirsiniz. Hepsinin görselleri ve videoları kanalımda ve sayfamda mevcut. Bunun içine de arkadaşlar bütün renkleri kullandım. Bakın görmüş olduğunuz gibi beş tane renk kullandım. İçindeki tüm renkleri kenarına uyguladık ve gerçekten çok hoş bir model ortaya çıktı. Bunu da böylelikle göstermiş oldum. Şimdi son yazmam, onuncu yazmam arkadaşlar. Düz bir yazma, siyah yazma üzerine kiraz modeli uyguladık. Şöyle göstereyim. Bu kirazların da yine bu boncukların sarma aşamalarını e, videolarımda bulabilirsiniz. Aşağı kısımlarda bunları önceden yapmıştım çünkü. E, bu şekilde müşterim böyle rengarenk istedi. Biz de yani ben de bu şekilde uyguladım. E, çok da severek yaptım hepsini. E, güle güle kullanmasını diliyorum. E, bu şekilde arkadaşlar kanalıma ücretsiz bir şekilde abone olmayı unutmayın lütfen. Beni Instagram'da iğneoyası altmış bir yazarak takip edebilirsiniz. Ee, videolarımı beğenip paylaşarak destek olursanız sevinirim. Yorumlarınızı bekliyorum arkadaşlar. Bir sonraki e, eğitici videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.